Herkese selam, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde toprak tonlarına makyaj yapacağım. Uzun zamandır makyaj videosu çekmiyordum. O yüzden bu sefer makyaj videosu olsun istedim. Hazır Kasım ayına girdik. Havalar soğumaya başladı. Böyle biraz daha koyu tonlara ağırlık verdik ki ben fazla çok koyu ton kullanmıyorum ama böyle güzel kahvenin olduğu, böyle daha cool bulduğumuz, daha hoşumuza giden makyaj renklerini içeren bir makyaj yapacağım. Hızlıca makyajımıza geçelim. Uygun fiyatlı ürünleri de size anlatacağım. Hangi ürünleri kullandığımı aynı zamanda açıklama kısmında yazacağım. Orada da detaylı olarak görebileceksiniz. Hadi hemen makyaja başlayalım. Önce bir saçımı toplayayım. Hiç saçım açık. Böyle makyaj yapamam. Tamam. Öncelikle BB krem kullanacağım. Ben burada Garnier kullanıyorum. Ben medium tonunu kullanıyorum. Gayet cildime uygun geliyor. Hemen bununla başlayayım. Herkesin farklı bir makyaj sıralaması var. Bunu çoğu kişi söylüyor zaten. Kimisi önce göz altını uyguluyor. Kimisi benim gibi böyle fondötenini ya da BB kremini önden sürüyor. Kişiye göre değişiyor. Bir alışkanlık meselesi bu. Yıllarca makyaj yapmış insanların eli tek bir şeye alışıyor sonuçta. Ondan devam ediyor. Bu arada pandemi döneminde hatırlıyorsanız işte evden çıkamadığımız için işte makyaj yapmamak, cildimizin nefes alması gibi şeyler konuşulmuştu hep. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda merak ediyorum. Çünkü hani ben az da olsa makyaj yaptım. Yani hiç yapmadım, işte 1-2 ay boyunca hiç yüzüme bir şey sürmedim diyemem. Bu süreçte cildime ekstra bir bakım yaptım. Evet ama makyaj da yaptım. Çünkü evde sürekli pijamayla hantal hantal oturunca da insan kendini kötü hissediyor. Bu yüzden ben yaptım. Ama cildime nefes aldıracak şeyler de yaptım. İkisi karışık. Evet. Ay. Şimdi göz altımı uygulayacağım. Göz altında aslında çok böyle karışık kullanıyorum. Tek bir markayı kullanmıyorum genelde. Bu sefer MAC'in bir ürününü kullanacağım. Ama tabii ki de hepimizin gözaltı çok farklı yapıda. Kimisininki çok ince deri, kiminin daha çok yağlı. Bir şey geldi, kaşındırıyor. Kimininki daha da yağlı. Yani bu yüzden göz altına süreceğimiz şey gerçekten kişinin cildine göre ekstra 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 önem taşıyor, farklılık taşıyor. Ben en çok bunu seviyorum. Yağının daha az olması, burada toplanmaması sebebiyle. Şimdi Elimde çok güzel iki tane far paleti var. Bunun ikisi de Balm'ın. Bir bu, bir bu. Bunlar benim sık sık kullandığım paletler. İkisinde çok güzel tonlar var. Bunların ikisinden şimdi karışık bir şeyler yapacağım. Önce diyorum ki böyle altında açık kahve güzel bir taban yapayım. O yüzden önce şu far paletini, bu far paletinden en açık rengini kullanacağım. Kullandığım rengi de yazacağım size aşağıya en son. Böyle güzel bir eyeliner fırçasıyla şimdi alt tarafa onu uygulayacağım. Böyle alt tarafa uyguladığında o buğulu bakışlar kalemle de böyle birleştiğinde çok şahane duruyor, çok güzel duruyor. Evet, tabanındaki o açıklığı bitirdim. Şimdi koyu bir renk sürmek istiyorum. Bu yüzden aslında aynı şeyi kullanacağım galiba. Aynı far paletinden gideceğim. Şurada şöyle güzel bir koyu renk var, onu kullanayım. Galiba Balm'da sevmediğim şey böyle leke leke kalıyor olması. O şeyini sevmiyorum, onu fark ettim. O leke leke duruyor olması makyajı kötü gösteriyor. Onu dağıtmak için ekstra bir çaba sarf etmek zorunda kalıyorum. Yani ilk başta niye olmasın bu? Niye leke leke kalsın? Şimdi alt tarafa aynı şeyi tekrar uygulayacağım. Biraz daha koyusunu sürdük bu sefer. Buraları sonra düzelteceğiz. Şimdi bu farı biraz yaymak istiyorum. Bence bir de kahverengi göz makyajı özellikle ela gözlerde inanılmaz iyi duruyor. Bir ela gözlü olarak en sevdiğim tonlar zaten hep kahve tonları. Şimdi bunu zaten bir böyle netleştireceğim ama önce şu kaşlarıma kafayı taktım. Onları bir yapayım istiyorum. Şu an en sevdiğim kaş kalemlerinden biri bu. Sephora'nın. İyi kaş kalemlerinin içinde, yani o kadar parayı vermeye gerek olmadan Sephora'nın bu kalemini uygun fiyata edinebilirsiniz. Yani iyi kategorisinde söylüyorum. Tabii ki de daha uygun bir sürü alternatif kalem var. Ama iyi olarak nitelendirebileceğim bu fiyatta daha önce kullanmadım.
Bu biraz kalın uçlu. Bir de bunun böyle ince uçlusu var. Benim kullandığım Midnight Brown diye bir renk. Bu aslında neredeyse birçok kişinin kaşına uyum sağlayan bir renk. O yüzden bulmakta zorlanıyorum bazen. Hep bitmiş oluyor. En çok tercih edilen renklerden. Çünkü gerçekten birçok kişinin kaşına uyum sağlayan bir renk. Bir de waterproof özelliği var. Kolay kolay da dağılmıyor. Mesela ben farla boyadım. Bu kaşım benim bozuk mesela. Bunu farla boyadığım zaman far uçuyor. Çabuk dağılıyor. Uzun süre kalmıyor. Ama bu kalem gerçekten çok uzun süre kalıyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Kaşımı boyadım, rahatladım. Şimdi Sephora'nın yine eskiden ben hep MAC'i kullanıyordum. MAC'in bu kaş jeli, pardon, MAC'in kullandığım kaş jeli en sevdiğim kaş jeliydi. Gerçekten diğer bütün markaları böyle hani elimin tersiyle bir kenara itiyordum. Ama Sephora'nın bu kaş jeli de çok çok işimi görüyor. Fiyatı gerçekten yarısından bile az olabilir. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa, benim gibi düşük kaşlıysanız buna bir şans verin derim. Diğer videolarımda da kullanmıştım. Bayağı memnunum. Şimdi gözleri netleştirme zamanı. Bu aralar çok güzel bir şey yapıyorum. Önceden bunu niye yapmıyormuşum dedim kendime. Flormar'ın harika bir kahverengi kalemi var. Onu kullanacağım. 106 numara. Bunu böyle önce üst tarafa, önce böyle çerçevesini düzelteceğim. Sonra zaten eyeliner süreceğim. Bir de içine süreceğim. Aradaki derin ve ciddi farkı göreceksiniz. Makyajla ilgili en çok şunu düşünüyorum. Bence insan kendi yüzünün en iyi makyözü. Yani ben gerçekten çok çok iyi makyözlerle çalıştım ama hep kendi yaptığım makyajı daha çok beğenmişimdir. Buna düğün günüm de dahil. Gerçekten en iyileri, yani tabii ki de onlar işin ustaları, yani bununla ilgili gibi eğitim alıyorlar ama kendi yüzünü çok iyi tanıyan bir insan kendine hangi rengin ve hangi şeklin, hangi makyaj tarzının çok yakıştığını ya da hiç yakışmadığını çok iyi biliyor ve bu yüzden bence yüzünü tanıyan bir insanın kendine yaptığı makyajdan daha güzel bir makyaj hiç görmedim. Genellikle başkasına makyaj yaptıran insanlar normal günlük yaşamından bazen daha çirkin hale gelebiliyor. Bunu bununla bağdaştırıyorum. Çünkü her makyözün de bir tarzı var ya da makyörün. Onların tarzının da dışına çıkamıyorlar genellikle. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Bir arkadaşım düğün gününde kızın tarzı sürekli altlı üstlü koyu böyle simsiyah gözler ve hep onu öyle görürüz yani başka bir şekilde görmeyiz.
Düğün gününde de onu yapmak istedi ama düğünde çalışmak istediği makyöz yapmak istemedi. Bir gelin böyle olmaz dedi ve mutsuz etti aslında onu. Sonra makyöz gittikten sonra kendi gözünü kendi boyadı. Yani biraz da bu ne bileyim insanın tarzına göre şekillendirilmeli diye düşünüyorum. Herkesin tarzı birbiriyle aynı olmadığı gibi makyaj tarzı da aynı değil. Bu yüzden yüzünü iyi tanıyan ve makyaj yapmayı seven, makyaj konusunda da biraz becerisi olan kişiler bence en iyi makyajı kendisi yapıyor. Ben böyle düşünüyorum. Kendimde de böyle düşünüyorum kesinlikle. Mesela bu kahve kalemin içinde böyle hafif böyle bir kızıllık da var. Yani böyle çok sert kahve kahve değil. O yüzden ben çok beğeniyorum. Ela gözlere duyurulur. Mutlaka açıklama kısmında numarasını tekrar yazacağım. Bunu edinmeniz lazım. Şahane yapıyor. Şimdi şu uçlarına çektiğim şeyleri birazcık düzeltmem lazım. Onu düzelteyim. Evet, şimdi yine Flormar'ın eyeliner'ını kullanacağım. Zaten şeyini oluşturdum, çizgisini oluşturdum. Aslında onu netleştiriyorum. İşim daha kolaylaştı şu anda eyeliner'da. Yüzüme çok ışık parlıyor ama aslında gözlerim kopkoyu. Niye bu kadar görünmüyor anlamadım. Şimdi ben alttaki koyulu bir tık daha arttırmak istiyorum. Şimdi bu rimeli kullandım. Bunu bana çok önermişlerdi ama ben çok beğenmedim. Orta yani bence. Biraz kirpiklerimi ayıran başka bir rimelin yeni kullanıyorum. Seyahat boyunu. Şimdi güzel bir allık sürelim. Balm'dan gidiyorum yine. Biraz leke bırakıyor dedim ama bunun bir tane Bahama Mama diye çok güzel bir allığı var. Ona bayılıyorum ben. Rengi çok güzel. Önce onu süreceğim. Sonra da highlighter kullanacağız. Süper bir highlighter buldum ben. Renkleri müthiş. Bunu galiba ben gratisten bulmuştum. Böyle bunlarla şuralara çok güzel ışıltı veriyorum. Hoşuma gidiyor.
Sanki şuraları birazcık benim sıcaklaştırmam lazımmış gibi hissediyorum. Bu yüzden ilk kullandığım paleti geri alıyorum. Ve burada böyle çok güzel bir kiremit var ya, o kiremiti kullanacağım. Böyle kahverengili şeftalili bir makyaj oldu. Bir de şöyle Yves Rocher'in çok güzel bir kalemi var. Bunu hep böyle buraları şöyle noktacık noktacık sürmek hoşuma gidiyor. Ve dudak kalemi, rujum. Bu ruj da süper bir ruj. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kiko'dan. Galiba bitti. Nasıl oldu siz karar verin. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı zaten unutmayın. Artık hatırlatıyorum size sürekli sürekli. Siz de ezberlediniz. Ben gerçekten çok beğendim makyajı. Şöyle göstereyim. Kullandığım ürünlerin hepsini açıklama kısmına mutlaka yazıyor olacağım. Oradan da görebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca herkese cevap veriyorum. Bundan da keyif alıyorum. Bir sonrakinde artık makyaj mı olur, bakım mı olur bilemeyeceğim ama bu aralar makyaj yapmayı çok özlediğimi fark ettim. Belki makyajdan devam ederiz bir süre. Ya da sizden de fikirlerinizi alabilirim. Eğer hangi videoları istiyorsanız ya da öğrenmek istediğiniz ya da işte sen şunu yapsan göstersen çok güzel olur dediğiniz ya da sana yakışır, bunu görmek isteriz dediğiniz şeyler olursa zevkle yaparım. Lütfen yorum kısmında belirtin. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın.